Merhaba, ben on bir gazete sınıfından Petek Demirci. Araştırmayı sevdiğim için bu, bu bölümü seçmeye karar verdim.
Kendi iş yerimin patronu olma hayalim var.
Dünya genelinde ölümler ilk beş dakikada gerçekleşir. Temel yaşam desteği ve ilk yardım bu yüzden önemlidir. Ben de okulumda bu uygulamaları öğreniyorum.
Mimarlık için temel atıyorum, EGVEB'le kendi hayatımı inşa ediyorum.
Hayallerim burada gerçekleşiyor.
Bize güvenip bizi destekledikleri için teşekkür ederim.
Temiz ve hijyenik bir ortamda eğitim almak ayrıcalık.
Kitapları yaşayarak okuyorum. Bu keyfi EGVEB'de keşfettim.
Öğretmenlerimiz güler yüz ve ilgilidir.
Donanımlı atölyelerimiz ve ilgili güler yüzlü öğretmenlerimiz var. Daha ne olsun?
Fikirlerimize değer veriliyor. Öyle ki okul formamızı bile biz tasarladık.
Not ortalamam yükseldi. Artık bir üniversite hayalim var.
Bireysel danışmanlık sürecinde, eğitsel rehberlikte, mesleki yönlendirme ve Y K S sürecinde bilgi vermek için öğrencilerimize destek oluyorum.